Başla.
Merhaba.
Merhaba. Okuldayız. Okulun şeyini gezeceğiz bahçesine.
Bahçede arkadaşlar kombinlerimiz. Tabii ki de Blackpink'li.
Tabii ki de biz Blackpink hayranı olarak özellikle Jisoo hayranıyım.
O zaman ben o zaman ben size çeviriyorum kamerayı.
Bir de bir şey söyleyeyim. Şunu açıyormuşum.
Hoppa. Evet arkadaşlar geldik. Ne de ne demiştin az önce?
Arkadaşlar şimdi ben bunu açıyormuşum, düşünün.
Ay tövbe tövbe.
Açtım mı demin, çıldırdım biraz ama. Açmış mıyım?
Burada bizim arkadaşlar var.
Gelin arkadaşlar açtık bakalım. Ay nereye kadar takip edeceğiz biz?
Arkadaşlar bu arada biz gezdirme vlog çekiyorduk en son.
Evet neyse bir dakika arkadaşlar.
Aa arkadaşlar. Bir dakika. Tebeşiri nereden buldunuz?
Tebeşiri nereden buldunuz be?
Burada böyle çizgiler var.
Tebeşir değil bu. Neymiş?
Ana.
Bak ayakkabımı altına.
Ha, tamam. Ana. Tamam arkadaşlar neyse sonra yaparız.
Kız bahçe gezdirme bile köpek kesin.
Burada arkadaşlar bizim okul.
Evet. Gel şu girişi şuraya gösterelim.
Girişi şeyi göstereceğiz. Koşuyoruz. Daha doğrusu koşamıyoruz.
Bahçeşehir Koleji.
Arkadaşlar böyle. Burada.
Biraz şuradan işini gösterelim.
Arkadaşlar burada.
Zeynep hadi gel.
Bizim değil arkadaşlar.
Şuradan birazcık istiyorum.
Tamam gördük.
Sana oradan alamıyorum. Neyse.
Video çekiyoruz. YouTube videosu. Kanalım var.
Anne beni de bir göstersene.
Hadi hello. Tamam bitti.
Hello, beni de bir göster.
Tamam bitti herhalde.
Gel kediyi göstereceğim.
Çok tatlı pisi pisi. Ne yedin sen öyle? Patilerin pisi pisi olmuş.
Anne.
Pisi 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 pisi. Evet arkadaşlar burada bir park var. Burada şöyle bir şey var.
Şu sürpriz.
Arkadaşlar böyle. Şurada salıncak var. Biliyorsunuz bir kere çekmiştik.
Evet.
Tamam anne. Ee, sen bir tutar mısın kamerayı?
Ne? Tamam. Arkadaşlar şöyle <laughs> şöyle bir yerler.
Çok tatlılar.
Şöyle.
Arkadaşlar yeni videomuzu izlemeniz lazım. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi şurası aşırı güzel. Al.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Zaten arkadaşlar nereden başladık?
Arkadaşlar bana hemen beni takip edin.
Takip ediyoruz. Hiç koşmayacağım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki eskiden burası kırmızıydı ama
Şimdi B C K oldu.
aa, şu kırmızıları saymazsak B C K ve ben B C K'liyim Beşiktaş.
Bu arada arkadaşlar çok yani yeşile de benziyor kameraya.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemem lazım. Beşiktaşlılar <laughs> yorumlara B C K yazsın.
Yorumlara düşsün.
İşte yorumlara ve Zeynep'e like atsın, abone olsun. Her şey yapsın.
Evet arkadaşlar.
Dört şöyle bassın arkadaşlar.
Aynen.
Like'a abanın valla.
Arkadaşlar burada. Gelsene bir gösterelim şuraya gel.
Ne oldu?
Arkadaşlar şurada bir tam bir karınca yuvası var bakın.
Evet arkadaşlar çok tatlılar.
Çok da ben ezmek istemiyorum şu anda. Arkadaşlar ben buradan uzaklaşmak istiyorum. Benim böceği tikim var.
Yes guys. Arkadaşlar şimdi çeviriyoruz ve hemen geçiyoruz. Hop. Yes.
Ee, Arkadaşlar şu anda şuralara gitmek istiyorum. Oralara gideceğim.
Evet.
Arkadaşlar.
Fakat ben gidemiyorum. Elimde kamera var.
Arkadaşlar gidebiliriz bu arada yani.
Telefonu. Evet arkadaşlar bir şey yok.
Arkadaşlar sadece şuraya gideceğiz o kadar yani.
Aynen. Burada
Aşağı inmeyeceğiz. Şurada kedicik falan filan var onların.
evet arkadaşlar kedi oradan oraya gelmiş ne ara. Gösterdiğimiz kedi bu. Ay, çok güzel görünüyor.
Adı da oyuncak bebek gibi var ya. Bir tane Ozi diye bir köpek vardı orada.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Hı.
Ben saklambaç oynadığımız zaman burada hep buraya saklanmayı istemişimdir. Ama görüyorum.
Fakat burada güzel saklambaç oynanmıyor arkadaşlar. Ona arka bahçede güzel oynuyoruz.
Arkayı da göstermek istiyoruz ama gösteremiyoruz.
Göstermeyeceğiz.
Okuldan geçmemiz gerek çünkü.
Aynen arkadaşlar. Fakat şuradan da gidebiliyor.
Hani buradan da gidebiliriz. Yani arkadaşlar buradan da gidebiliriz de şimdi kamera biraz sorunlu.
Şimdi gitmeyeceğiz. Kamera. Ee,
Kamera arkadaşlar orada bir şeyler olabilir. Orada çok koşturan büyükler var.
aynen arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar annesinin kamerası bir şey demeyin bize.
Aynen. Yani annemin telefonu.
Evet.
Allah bismillah Ayaz. Ödüm patladı. Tele
Bunun adı Deli Ayaz. Arkadaşlar şu anda parkta biraz oynamamızı çekeceğiz. Oynamamızı çekeceğiz.
Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar hemen şu e, kaydıraktaki evin içine giriyoruz. Biraz atlayalım.
Çekeceğiz. Evet arkadaşlar o zaman
Gel şu kaydıraktaki eve girelim biraz kaydıralım.
o zaman sizi çok seviyoruz ve like butonuna abanıyoruz lütfen.
Abanıyoruz, abanıyoruz.
Hadi eyvallah.